Selamlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde size en hızlı Golden Visa programlarından bahsedeceğim. Ama yani neden en hızlı programlardan bahsettiğimi herhalde tahmin ediyorsunuzdur. Türkiye'de şu an gündem e, belli siyasi konular etrafında dönüyor ve herkes de böyle acilen bir şeyler yapmalıyım modu var. Biliyorsunuz ben acilen yapılan işlere yani böyle kategori olarak karşıyım. Yani acilen yapılan hiçbir işten de hayır geldiğini görmememle de alakası var. Ama bizim iş şöyle bir şey. Zaten bir yatırım yapmak, yurt dışında bir yatırım yapmak riskli bir iş. Birçok şey ters gidebilir. Normal zamanda da ters gidebilir. Acil yapılan işlerde olan e, sorunları da zaten geçtiğimiz dönemde bu e, programların kabuk değiştirmesi sürecinde gördük. Neydi kabuk değiştirme süreçleri? İşte Yunanistan'da yatırım yapılabilir alanlar değişti önce. Ondan sonra tamamen kapatıldı doğrudan konut yatırımları. E, öbür tarafa dönüyoruz. E, Portekiz'de sürekli bir fonlarla ilgili, Golden Visa programı ile ilgili değişiklikler oldu. Ve bu süreçte de hep acele acele işler yapıldı. Benim gördüğüm acele iş zaten e, insanı yanlış karara sürüklüyor. Tabii ki yani Türkiye'de ben şöyle bir ortamdan bahsetmiyorum şu anda. Aa, her şey güllük gülistanlık, süper, mükemmel. Aman bunu biz lüks için yapıyoruz gibi bir ortamdan zaten bahsetmiyorum. Ama yine de şunu söylememiz lazım. Aceleyle yapacağımız her iş günün sonunda bize daha çok zarar verebilir. Nelerden bahsediyorum? Şimdi özellikle acil bir Golden Visa almak istediğiniz durumda şuna bakmanız lazım. Siz elinizdeki hangi varlıklarınızı bozdurarak herhalde böyle nakit bir şekilde elinizde tutmuyorsunuz bu euro miktarını. Yani bir yatırımda bunlar. Yani borsada olabilir. Yani zaten en büyük sorun burada kaynaklanıyor. Şu an bugün itibarıyla borsadan çıkış yapmak çılgınlık gibi bir şey. Ee, ama onun dışında hani bazı hisselerden zaten çıkış da yapamıyorsunuz. Ama onun dışında atıyorum bir anda kur, yani sizin e, kur korumalı mevduat e, döneminden kalma bir T L faizi alışkanlığınız varsa zaten bir de kur riskiniz var. Bunları anlık günümüzün şartlarında değiştirip işte hisse senetlerinden bir şekilde T L'ye dönüp ondan sonra Euro'ya dönerken farkındaysanız çok ciddi sorunlar yaşanacak. Yani para kaybıyla sonuçlanacak sizin için. Yani biz daha yola çıkarken bir kayıp yaşıyoruz. Düşünsenize bu neden oluyor? Tabii ki hızlı ve acil hareket etmekten oluyor. Ama yıllardır zaten ben şunu söylüyorum. Bu işi yapmalıyız. Lüks olarak da yapmalıyız. İhtiyacımızın olacağı gün içinde akıl sağlığımız için yapmalıyız. Ama şu anda bir anda hareket ederseniz ne olacak? Bir şekilde bir varlıkta bir kayıpla sonuçlanacak. Şimdi bir böyle bir girizgah yapmak istedim. Her zaman söylediğim gibi ben iddia ediyorum Türkiye'de hiçbir şey değişmedi. Zaten bizim e, kafadaki riskler gerçekleşiyor, realize oluyor ve e, şok edici ve şaşırtıcı bir şey de ben görmüyorum maalesef diyelim. Yani bu şekilde devam eden bazı kendi içerimizde e, pazarımızın artık endemik e, bazı sorunları var. Bunlar realize oluyor. Zaman içerisinde olabilir. İyiye gidişler olabilir, kötüye gidişler olabilir. Ama bizim için şu önemli. Biz uzun vadeli on yıllık planımızı o anda televizyonda olan, o anda sosyal medyada olan konuların dışında yapmamız lazım. Yani bizim kişisel planımız bir şekilde tıkırında zaten işliyor olmalı. Dışarıdaki faktörlere göre küçük nüans düzenlemeleri yapabiliriz. Şimdi biraz uzun bir girizgah oldu ama şimdi gelin herkesin bana geçtiğimiz haftada sorduğu en hızlı Golden Visa programı hangisi? Ben hemen almak istiyorum konusuna bir bakalım. Şimdi zaten Golden Visa programları artık seçenekler belli. Elimizde neler var? Yunanistan, İtalya, Portekiz ve Letonya. İspanya'mızı da kaybettik. Artık oraya da başvuramıyoruz. Elimizde bunlar var. Bunları bir hız sıralamasına dizecek olursak zaten birçok şeyi cevaplamış oluyoruz. Ama yine her işte olduğu gibi enteresan bazı e, yeni güncel riskler oluşuyor. Bunu Yunanistan'a geldiğimizde çok güzel anlatacağım size. Ama şöyle bir bakın. Bir, Portekiz. Hızlı mıdır? Cevap kesinlikle hayır. Biz geçtiğimiz videolarda zaten görebilirsiniz. Videolar tutarlı bir şekilde ilerliyor. E, çünkü hakikaten o gündeme bakarak söylüyoruz. Geçtiğimiz dönemde biz bir buçuk yılın kesin üstü ama üç yıla da yakın sayan süreçlerde bir Portekiz Golden Visa alabileceğinizi söylüyorduk. Yani burada maalesef çok kötü bir başvuru süreci vardı. Günümüzde acil bir Golden Visa programı mıdır? Portekiz kesinlikle hayır. Yani hali hazırda bu çok düzenlenmiş sürece göre de biz şunu hedefliyoruz. Yani bir buçuk yılda alalım. Hani bir buçuk yılın altında olduğu gibi bir e, izlenimdeyiz şu anda. Çünkü ilerleyen süreçler bunu gösteriyor. İşte biyometrik randevuları çok eski e, başvuranlara gelmeye başladı, geldi, görüyoruz. Kendi başvurularımız geliyor, onları görüyoruz ve buradan diyoruz ki ilerleme var ama acil, hızlı bir Golden Visa programı mıdır? Hayır. Şimdi gelelim herkesin asıl merak ettiği duruma, Yunanistan. Şimdi o kadar çok e, bir nasıl söyleyeyim sapma var ki Yunanistan'da yapılan işlerde. Bundan e, yaklaşık bir buçuk yıl önce gidip Yunanistan Merkez Bürosu'ndan başvuran bir insanın halen Golden Visa'sı çıkmamış olabilir. Ve çünkü o merkez ofiste inanılmaz bir sıra var. Şu an diyorlar ki bugün başvuran biri otuz ayda alır diyorlar merkez ofiste. Ama yani size güncel kendi bilgimizi söyleyeyim.
Başvurudan kartın çıkmasına kırk kırk beş gün arası süresi geçen yatırımcımız da var. Başka ofisten başvurdular, kırk beş günde aldılar. Yani bu ofislerde anlık bakmanız gerekiyor, ne oluyor ne bitiyor tabii ki oraya. Orada da bir garanti yok ama bir anda şöyle bir intiba oluşabilir. Ya Yunanistan o zaman en hızlı programmış şu anda. Başvuruyu doğru yere yaparsanız günümüz itibariyle Yunanistan en hızlı program. Ama Yunanistan'da başka sorunlar var. Nasıl bir sorun var mesela? Gidip biz e, binanın satın alması tamamlanmış, üstüne üstlük ruhsatı değiştirilmiş. Yani tamamını ödediğimizde Golden Visa'ya başvurabileceğimiz proje sayısı çok az. Buna uygun projeler de çok pahalı. Yani hızlı bir şekilde hareket ederseniz, hep söylüyorum ya, para kaybediyorsunuz. Ama ben biraz bekleyeyim işte bir e, projede bir yer tutayım kendime. Ruhsatları dönüşünce de başvurayım dediğinizde daha iyi bir yer alabiliyorsunuz. Ama bu sefer de beklemeniz gerekiyor. Yani biz satın almayı, her şeyi, başvuruyu tamamlayıp ondan sonra işte kadastro kayıtlarını vesaire halledip başvurmaya kendimizi atabilseydik o kadar kolay. Ki benim gözümde bu zaten üç aylık bir süreç. Günümüzün şartlarında konuşuyorum. Yani başvuruya hazır olmak üç aylık bir süreç. Sonra kırk beş günde evet Golden Visa'mızı alabiliyoruz. Yani burada çok enteresan bir e, hikaye oluşuyor Yunanistan tarafında. Evet, başvuruyu koyduktan kartı almaya bazı kartları doğru oynarsanız en hızlı giden program Yunanistan ama o şartları oluşturmak ve sağlamak da çok maliyetli olabiliyor. Yani Yunanistan tarafında böyle bir durumumuz var. Ee, şimdi devam edelim. İtalya. İtalya tabii ki yine Yunanistan'la aynı durumda. Ben doğru yatırımı bulamıyorum İtalya'da. Gidip beş yüz bin euro bir şirkete koyayım, onun e, hisseleri alayım, devam edeyim hayatıma, başvurumu yapayım. Burada doğru şirketi bulmak çok zor. Ee, böyle out of the box çözüm deniliyor. Yani böyle kutuyu açtım mı kullanabileceğin çözümler. Tabii ki geliştirildi İtalya'da ama yani bunlar öyle çözümler ki size bu Golden Visa ürününü hazırlayan insana paranız hizmet ediyor. Bu da ya benim karakter olarak e, karşısında olduğum bir durum. Çünkü sadece bir göç aracı olarak önümüze sunulan e, çözümler benim hoşuma gitmiyor. Yani e, hem yatırım olmalı, yatırımımızdan bir para kazanıyor olmamız lazım, hem de göç konusunu çözüyor olmamız lazım. İtalya'da bu konu hala dev bir soru işareti. Ama siz kararı verdiniz, bu şirkete yatırım yapacağım dediniz. Yatırımınızı yapmadan önce size zaten ön onayınızı veriyorlar. Yani İtalya'da yatırım süreci yokmuş gibi düşünün. İki ayda yine kartınızı alıyorsunuz. Çok hızlı bir program. Ee, ama yani ben hep söylüyorum. Sadece göç için olmamalı bu ürün. Şimdi gelelim baştaki listede e, söylemeyi unuttuğum, bir şekilde kabullenemediğim yeni Golden Visa programımız Macaristan'a. Şimdi Macaristan'la ilgili size e, yeni videomuzu çekmiştim ben geçtiğimiz hafta. Ama e, Bazı gelişmeler oldu. Özellikle maliyetlerle ilgili bazı gelişmeler oldu. Biliyorsunuz sektörde kime gitseniz böyle birine yazıyorsunuz. Evet, e, başvurabiliriz. iki yüz elli bin euro yatırım yapıyorsunuz. E, Golden Visa uyumlu bir fona altmış beş bin euro da bize veriyorsunuz diyorlar. Şimdi biz bu maliyet işini neredeyse çözdük gibi. Böyle birazcık spoiler vermek gibi olacak. Tam olarak hazır değil çözümümüz ama çok daha aşağı maliyetleri çekebiliyoruz. Bununla ilgili zaten benim huyumu artık kanalı izliyorsanız çözmüşsünüzdür. Ben doğrudan en iyi çözümü yatırımcılarıma sunmakla ilgili bir saplantı sahibiyim. Yani bu benim için böyle bir iş misyonu değil, bu bir saplantı. O yüzden o altmış beş bin eurolar falan hikaye. Her şeyden önce onu söyleyeyim. Ee, bir o konuyu kapatayım. Ama gelelim programın hızına. Yani çok hızlı onay şu an alınıyor. Ee, biz hani birebir başvuruyu yapıp eline kartını almış bir insandan bir buçuk aylık bir süreyi duyduk. Ve yani her şeyi içinde çözmüşler. Hızlı bir şekilde çalışmışlar. Banka hesabını açmışlar, yatırım yapmışlar. Tabii onlar çok önden hareket etti. Yatırım yaptıkları fon tabii ki yani komik bence. Hani kesinlikle yatırım yapılmaması gereken bir fon. Ama kartı eline almış, o on yıllık Golden Visa derdini de çözmüş, rahatlamış. Beyefendiyi tebrik de ettim ayrıca. Bizim aracılığımızla işi yapmadı ama e, bence kendi psikolojisi için doğru bir şey yaptı. Ama bakın yine hızlı çözüme ulaştık. Ne oldu? Yatırımımız kötü bir yere gitti. Çünkü iki tane fon var. Bunlar yani biri kötü, öbürü kötünün kötüsü. Hani hızlı programlar içerisinde yer almasına rağmen Macaristan'da koşun diyemiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Bir buçuk ayda bu işi çözmüş örnek yatırımcıyla ben görüştüm. Bir buçuk değil de iki buçuk hedefleyin. Yine sizin olsun. Şimdi gelelim bizim e, Letonya programı tabii ki. Ya ben sürekli eleştirdiğim için yanlış bir ortam oluşuyor bazen. İşte Letonya ben kötülüyorum, kötülüyorum, kötülüyorum. Neden? Bize gelen herkes şikayetçi Letonya programı ile ilgili. Ama şunu söyleyeyim. Letonya programında işte o elli bin euroluk rotaya girdiniz ya. Şirketin o hisse tescillerini hızlı bir şekilde yaptığınızı farz edelim. Ki orası yine soru işareti. Şirketi buldunuz, hisse tescillerini yaptınız. Burayı dışına itiyorum sürecin. Yani bu yatırımın edinilmesi her programda sorun farkındaysanız. Yani Portekiz dışında. Portekiz'de yatırım hızlı ediniyorsunuz ama Golden Visa gelmiyor bir şekilde. Ama Letonya'da o hisse tescilini yaptınız. Harçlığınızı ödediniz. Aslında otuz günde Golden Visa'nızı alabiliyorsunuz. Yani bu birebir sahada uygulayıp aldığımız bir sonuç bizim. Onun önceki süreç sorun biraz. Yani Letonya hakikaten bunların içerisindeki en hızlı program ama ben niye sürekli eleştiriyorum? İşte yatırımlar değişik. elli bin euroluk rotadan bahsediyorum. Sürekli yenileme ile ilgili bir başınızı ağrıtacak bir süreç var. Ama onun dışında bunların içerisindeki en hızlı program Letonya'dır. Yani Burada şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Ben hep Letonya'ya böyle karşı çıkıyordum, çıkıyordum, çıkıyordum ama günümüzde şuna geldik. Yani e, Letonya programı hem elli bin euro olmasından burada çok e, yatırım bozdurmayacaksınız. Hem de yatırım gerçekleştirildikten sonra Golden Visa'ya başvurunca en hızlı gelen oturum izni olduğu için yani en hızlı program Letonya diyeceğim. İlginç bir şekilde çok e, uzak duruyordum Letonya'ya ama günümüzde şöyle bir ortam oluştu. Letonya bu hız kıstasında değerlendirildiğinde en hızlı program. Yani aman diye hareket edecek bir psikoloji içerisindeyseniz artık Letonya'yı ciddiyetle değerlendirmenizde yarar var ama e, tekrar tekrar söylüyorum, elli bin euro konulan şirketlere dikkat. Bu bölümümüz bu kadar. Size her programın hız kıstasında bir analizini verdim. Ee, başta da işte güncel e, olaylarla ilgili birazcık sizin yüreğinize su serpmek istedim. E, yani Golden Visa programları orada açıklar. Dijital göçebe programları açık, pasif gelir programları açık ama Türkiye'den gelen başvurularda çok büyük bir yoğunlaşma önümüzdeki dönemde maalesef olacak. Yani bu e, artık hani hep diyorum ya, güncel haberde yazana bakmayın. Zaten bunların hepsi yaşandı, satın alındı yani. Neyin nereye gideceği zaten belli. O yüzden yine stres olmadan, kendinizi ekstra bir yük altına sokmadan hem maddi manevi siz neyi planladıysanız onu yapmaya devam edin. Aynı hızla. Acele edecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey değişmedi aslında. Her şey aynı şekilde ve aynı rotasında gidiyor. Ee, ayrıca bu konularla ilgili aklınıza gelen bütün soruları lütfen yorumlara yazın. Her birini tek tek cevaplıyorum. Onun dışında kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.